En çok rahatsız olan şey de kemik. Kemiğin erimesine sebep olacak. Orada çukurcuklar oluşturacak. Bundan sonra gıdanın suyu değil, gıdanın girmesine sebep olacak. Diş taşları dişin daha derininde oluşmaya başlayacak. Bu çok ciddi bir mevzudur. O yüzden ben diyorum, diş etlerinizde kanama varsa ne olur diş hekimlerine gidiniz. Bunu kaybetmeden önlemini almanın, yani koruyucu hekimliğin en büyük, en faydalı kısmı burasıdır. Hı hı. Ağzınızda kokuyu gidermiş olursunuz, koku olmaz, diş etinizde kanamayı gidermiş olursunuz. Dokunun sağlıklı olmasını sağlarsınız. Yani kemiğin daha sağlıklı, kemik dişin e, içinde durduğu bir şey. Siz kemiğinizi kaybederseniz dişiniz zamanla sallanmaya başlayacaktır. Örneğin şöyle gösterebiliriz. Şu diş sallanmaya başlayacak ve yerinden çıkacaktır.
Düşecek. Gördüm.